Evet Sayın Vekilim, Sayın Cumhurbaşkanımızla burada e, güzel bir sabah sonrası Stratonikea'nın tamamen değiştiği an ve şu anda da eski bir meclisteyiz.
Evet. Evet. Ee, henüz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidip işe başlamadık ama e, ilk Stratonika'nın meclisini ziyaret edelim istedik. Tabii burasının bende çok ciddi bir e, yeri ve anlamı var. E, Stratonika tabii e, uzun uzun yıllardır e, Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından e, kazı listesinde olan e, bir yöremizdi. Ben ilk il başkanlığım döneminde burayı ziyaret ettikten sonra e, burasının ne kadar önemli bir yer olduğunu gördüm. Çünkü hem turizm işletmecilik mezunuyum hem de Kokart'ta turist rehberiyim ben. E, ve bugüne kadar da burayı görmediğim için de o zaman çok hayıflandım, kendime çok kızdım. Efes Antik Kenti ile kıyaslandığında bile e, çok daha e, üst düzeyde bir yer olduğunu e, düşündüm. Ve burayı e, bir an önce hızlı bir şekilde turizme kazandırmak için e, bir aksiyon almam gerektiğini düşündüm. Ve ilk önce iki bin on dokuz yılında e, Sayın Turizm Bakanımızı e, bir helikopter yolculuğuyla e, buraya getirdim. Aslında e, onun da çok bilgisi dahilinde değildi. Yani Marmaris'e gidecektik Köyceğiz'den. E, vakit çok sınırlıydı. Otobüsle gidip gelmeye fırsat yoktu. E, o zamanki belediye başkan adayımız Serkan Yazıcı Bey'in helikopterini ödünç aldık ve e, o şekilde Sayın Bakanımı buraya getirdim. Sayın Bakanım burayı gördükten sonra sağ olsun hemen e, yani daha önceden o da aynı benim gibi düşündü. Neden burayı daha önceden görmedik diye. Ve hemen e, on iki aylık e, kazı listesine alındı burası. Hemen bir e, miktar para e, gönderildi istimlaklar için ve kazı ekibine de ciddi bir sayı e, verildi. otuz kişi falan çalışıyordu o zaman. yüz elli kişiye falan çıkartıldı. İlk e, hamlemizi öyle yaptık ama benim nihai hedefim Sayın Cumhurbaşkanımızı buraya getirmekti. Birkaç kez kendisine buradan bahsettim ama e, nasip olmadı yoğun iş programından dolayı. Sonra bir gün Marmaris'te yine ısrarla e, bahsettim. E, hatta buradaki camimizden, Evliya Çelebi'nin e, seyahatnamesinde bahsedilen camiden, işte altından suların aktığı cami dedim. İşte zeminde yer yer e, cam zeminler var, e, taban var. E, namaz kılarken Selçuklu'nun e, temellerini görüyorsunuz dedim. E, sağ olsun Sayın Şaban Ağa Camii'nden bahsediyorum. Hı hı. Sayın Cumhurbaşkanımızın ilgisini çekmeyi başardım. Ve e, akşam Sayın Hasan Doğan aradı. Dedi ki yarın saat on birde e, ziyaret edeceğiz diye. Sayın Cumhurbaşkanım da burayı çok sevdi. Yaklaşık iki, iki buçuk saat zaman ayırdı, geldi, gezdi. Ve ondan sonra tabii burasının çehresi değişti. Çok e, Bilal Hocam'ın e, önderliğinde kazı ekibinin başında Profesör Doktor Bilal Bey'in E, çok güzel şeyler yapılıyor. Her geçen gün çehresi değişiyor. Günübirlik kafeler yapılıyor, çay bahçeleri yapılıyor. İnşallah yakın zamanda da böyle e, çok az sayıda konaklama, yani bu tabii eski binaların restore edilerek yapılıyor bunlar. Hı. Yeni binalar yapılmıyor. Eski binalar restore ediliyor. Mesela şurada da yine müthiş bir yapı var, büyük bir konak var. Belki o restore edilip böyle e, tesis halinde, konaklama tesis halinde getirilirse e, çok ciddi rakamlara burada böyle e, bir iki günlük konaklamalar için çok güzel bir fırsat da oluşur. Bu bölgede yaşayan insanlar vardı, halen var. Onlar için de çok ciddi bir gelir kapısı, belediyemiz için çok ciddi bir şey ve her şeyden önce turizme, kültüre kazandırılan müthiş bir e, eser. E, dolayısıyla ben işte buraya geliyorum zaman zaman, e, yürüyorum, e, gelişmeleri Bilal hocamdan alıyorum. E, bugün yok kendisi, çok vahlandı. E, çünkü programda olmayan bir seyahatimiz bugün. Ama e, benim için gerçekten çok önemli ve e, katkı da sağlamış olduğum için de e, kendime de ayrı bir paye veriyorum burayla alakalı. E, güzel, bugün de beraber geldik. Hava da çok güzel. Yeni yağmur yağmış, toprak kokusu da var. E, çok güzel şeyler yapılıyor. İnşallah e, verimini de alacağız tabii bunlar.
beş yıl boyunca her seferinde zaten ya Dalaman'a ineceksiniz ya da Bodrum'a ineceksiniz.
Evet, evet.
Mutlaka buradan e, geçeceksiniz.
Ve tabii sadece burası değil, e, yine Likya yolu da var e, planlamamızda. Oraları da yine e, Datça'da var kazılarımız, Marmaris'te var, Ula'da var. Yani e, bu programdan sonra Turizm Bakanlığımız, Kültür ve Turizm Bakanlığımız bu kazılara biraz daha fazla bütçe ayırdı. E, önümüzdeki dönemde de inşallah ben mecliste e, Turizm Bakanlığımızla beraber yani yine buraya yine kaynaklar çıkartarak bu tip e, yeraltı tarihi değerlerimize kaynaklar çıkartarak da bir an önce turizme e, katarak kültür turizmini de, yani sadece deniz, kum, güneş değil, bir yandan kültür turizmini de hayata geçirerek, mesela bu bölgelerde sadece kültür turizmi değil, siz bunun yanında o kadar güzel yürüyüş yolları var ki etrafta. Yani buradan Likya yoluna kadar işte bir trekking e, yapabilirsiniz. Yani doğa sporlarını da bunun içerisine koyabilirsiniz. İşte balon getirirsiniz, süslersiniz. İşte on iki ay turizm böyle olur. Yani sadece çünkü deniz, kum, güneş belirli aylarda var. E, o ayların haricinde de siz burayı ön plana çıkartırsanız dolayısıyla bir on iki aylık bir sirkülasyon e, yaratmış olursunuz. İşte on iki aylık turizm hep dediğimiz biraz sağlık turizmiyle, biraz kongre turizmiyle de süslerseniz e, ölü zamanları, dolayısıyla turizmi on iki aya yayma e, böyle olur işte yani.
Muğla'da tamamen büyük bir farkındalık.
Eyvallah.
Çok, çok teşekkür ederim Sayın Vekilim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.